Arkadaşlar, okuyacağımız belge bu. Rika hattıyla yazılmış. Daha önce bu emsal, buna benzer birçok belgeyi okumuştuk. Şimdi bu belgeyi de yine okuyalım arkadaşlar. Hemen metni kaldırıyoruz. Çünkü yukarıdan başlayacağız. Her zaman söylediğimiz gibi antetli bir kağıt olduğu için şurası belgenin çıktığı yer, burası hitap edilen makam, yazılan yer. Tabi bunun öncesinde nereye okuyoruz? En başta hüve ya da hu dediğimiz kısmı okuyoruz. Evet. Burası hüve ya da hu diye de okuyabiliriz. Burada nereden çıkmış biraz büyüteyim. Rahat görünün istiyorum. Evet. Adliye ve Mezahip Nezareti. Evet. Adliye ve Mezahip Nezareti diyor. Adliye Nezaretinin bir dönem kullanılan ismi Adliye ve Mezahip diye bir dönem o şekilde kullanılmış. Günümüzdeki Adalet Bakanlığı arkadaşlar. Mezahip Müdiriyeti adet yani evrak numarası 65. Nereye yazılmış? Evet. Huzuru Sami Hazreti Sadaret Penahiye. Huzuru Sami Hazreti Sadaret Penahiye. Yani sadaret makamına yazılmış, sadrazamlığa yazılmış bir yazı. Hemen aşağıya geçelim. Evet, maruzı çakeri kemineleridir ki. Evet. Maruzu çakeri kemineleridir ki. Yani değersiz kullarının, hizmetkarının arzıdır ki. Yedikule'deki, daha önce buna benzer bir metin okumuştuk. Bu onun farklı bir versiyonu. Yedikule'deki Ermeni Hastahanesi için Yedikule'deki Ermeni Hastahanesi için ya da için diye de okuyabiliriz.
Kaydıralım daha net görün. Muaveneten yani yardım amaçlı, yardım olarak Ermeni hastanesinde yapılan yardımdan bahsediyor. Masarifi gayrı melhuza tertibinden, evet, masarifi gayrı, masarifi masraflar gayrı melhuza tertibinden 1000, evet, evet, 1000 lira, evet, 1000 lira itası meclisi mahsusu vükelaca, meclisi mahsusu vükelaca bitensip yani uygun görülerek maliye nezareti vekaleti celilesine, vekaleti celilesine tebligat, bakalım tamlamalı mı? Tebligat son kelimeydi. Evet, tebligat tamlamalı değilmiş. İfa buyurulduğu, ifa buyurulduğu mübeyyin, mübeyyin şeref varid, evet, şeref varid tamlamalı olan 19, burası Mayıs, Rumi bir tarih. Tarihlerde nokta kullanılmıyor. Sene, şu çizgimiz sene 332, Rumi 1332 tarihli. Kaydıralım. Evet. Evet, şeref, şuradan şeref varid olan 19 Mayıs sene 332 tarihli ve 59 numaralı ve 59 numarolu ya da numaralı manasında arkadaşlar. Numaralı o şekilde okuyabiliriz. Sıkıntı yok. Tezkire-i Samiye-i Sadaret Penahileri üzerine keyfiyet Ermeni Patrikliğine, kaydıralım, burası tam net gözükmüyor. Evet, keyfiyet yani durum, vaziyet Ermeni Patrikliğine, burada Batrik diye yazılmış, Patrikliğine ledet tebliğ, ledet tebliğ tamlamalı, Arabi bir tamlama. Arapça tamlamalarda arkadaşlar el takısı kullanılır.
Farsça tamlamalarda el takısı olmaz. Evet, ledet tebliğ dedik. Beyanı teşekkürü, beyanı teşekkürü. Bu da Farsça tamlama. Yani Farsça tamlamalar Arapça kelimelerden olabilir. Bir kelime hem Farsça hem Arapça olabilir. İkisi Farsça da olabilir. İkisi Arapça da olabilir. Karışık da olabilir. Tamlama usulü olarak. Yani tire ı'lı, tire i'li ya da u'lu, u ve vav'lı şekilde olursa u, ü tarzı tamlama olabiliyor. Beyanı, teşekkürü, beyan Arapça, teşekkür Arapça. Ama tamlama usulü olarak beyanı, teşekkürü diyerek yani teşekkürün beyan edilmesi, ifade edilmesi manasında Farisi bir terkip. Havi alınan, evet, takriri cevabı, evet, havi alınan takriri cevabı burası. Leffen, leffen yani ilaveten ek olarak pişgahı, evet, pişgahı sami'i fahimaneleri ya da fehimanelerine tarzı da okuyabiliriz. Fehimanelerine, pişgahı sami'i fehimanelerine takdim kılınmala, takdim kılınmala, kılınmakla manasında. Kaydıralım. Evet. Ol bapta, evet, ol bapta da eki burası. Emr, vav var, emru, ferman. Bu da Farsça bir tamlama ama kelimeler yine biri emir Arapça, ferman Farsça arkadaşlar. Evet, emr, emr, boşluk, u, emru, sonra ferman. Burası Hazreti Veliyü. Evet, vav harfi bitişik gelmiş. Şu yukarı çıkan arkadaşlar yine lam ve ye. Şurası lam ve ye. Taala'da da yine bu şekilde imlalar var. Veliyül de bu şekilde yazılıyor. Lam ve ye, eğer bir kelimenin sonu lam ve ye ile bitiyorsa arkadaşlar bu şekilde sıkça imla edildiğini görebilirsiniz. Evet, veliyül emrindir.
Tarih 10 fi 18 Şaban sene 334 Hicri kısmı almış önce. 18 Şaban noktaları yok görüyorsunuz. Şu çizgimiz sene 334 yani Hicri 1334 ve fi, evet ve fi 6 Haziran. Evet, zaten 12 ayımız var. İmlalarını bildiğiniz zaman zaten bir harfi çıkardığınızda gerisi ayın ismi ortaya çıkıyor. Sene 332 yani 1332. İmza kısmını okuyalım ve bitirelim. Adliye ve Mezahip Nazır Vekili namına, Adliye ve Mezahip Nazır Vekili namına Müsteşar ben de. Bu kısım imza arkadaşlar. İmzada herhalde ben yanılmıyorsam Kemal Yusuf olabilir. Tabi imzalarda illa okunacak diye bir şey yok. Daha önceki derslerimizde de ifade etmiştik. İmza diye de transkript edebiliriz. Sadece imza diye. Çünkü her imzanın okunacağı diye manası yok. Okunmayabilirler. Ama buradan baktığımızda Kemal Yusuf gibi okunuyor. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir dersin daha sonuna geldik. İsterseniz arkadaşlar hızlı bir şekilde okuyayım. Bilmiyorum, herhalde bu şekilde net takip edebilirsiniz. Şu kısmı okuyalım. Yukarıya okumayalım. Evet, maruzı çakeri kemineleridir ki Yedikule'deki Ermeni hastahanesi için muaveneten masarifi gayri melhuza tertibinden 1000 lira itası meclisi mahsusu vükelaca bittensip maliye nezareti vekaleti celilesine tebliğat ifa buyurulduğunu mübeyyin şeref varid olan 19 Mayıs sene 332 tarihli ve 59 numaralı Tezkire-i Samiye-i Sadaret Penahileri üzerine keyfiyet Ermeni Patrikliğine ledet tebliğ beyanı teşekkürü havi alınan takriri cevabı leffen Leffen pişgahı sami fehimanelerine takdim kılınmala ol bapta emru ferman Hazreti Veliyül Emrindir. Tarih kısmı fi 18 Şaban sene 334 ve fi 6 Haziran sene 332 Adliye ve Mezahip Nazır Vekili namına Müsteşar Bende Kemal Yusuf. Evet, Kemal Yusuf. Şurada arkadaşlar bunu da yine fark ettim. Burada da bir yine imza var ama şu kısım, şurası bende, şurası da bir imza. Ne olabilir bilmiyorum ama Bahattin olabilir arkadaşlar. Çünkü şurası Beha'ya benziyor. Emin değilim. Burada da bir imza var. Bende imza diye de o kısmı okuyabiliriz. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca belge okumalarında arkadaşlarımız, kıymetli arkadaşlar, bir dersin daha sonuna geldik. İnşallah sizler istifade etmişsinizdir. Ben teşekkür ediyorum. İnşallah Cenab-ı Hak nasip ederse başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.